Evet Mahmut Bey, nedir olayın şeyi?
Dediğimiz gibi az evvel basın açıklamasında da dedik. İki seneden beri toplu sözleşme alacakları ile ilgili bugün işçi arkadaşlar yürüyüş yaptı. Tabii bu süreçte işveren de boş durmadı. Gerek şefler olsun, gerek müdürler olsun, gerek e, belediye başkan danışmanları olsun, gerek belediye başkan yardımcıları birebir işçileri, şirket çalışanlarını tek tek gezerek eğer bu eyleme destek verirlerse hepsinin iş akdini feshedeceklerini söyleyerek işçileri tehdit etmişlerdir. E, buna rağmen e, şirket çalışanları ve kadrolu çalışan arkadaşlarımızdan yine birçoğu bugün burada olarak sesini duyurmuştur. Ve e, işveren şu mazerete sığınıyor. Yürüyenler işçi değil diyor. Görüntüleri çok açıktır. Burada park bahçeler işçileri var, bina içi temizlik işçileri var, şoförler var, kazı alanında çalışan arkadaşlarımız var ve kadrolu arkadaşlarımız var. İşçi arkadaşlarımız tüm tehditlere, baskılara rağmen bugün haklı mücadelesinde sendikasının arkasında yer almıştır ve yürümüştür. Bizim derdimiz, daha evvel de söyledik, e, siyasal bir kavga vermek değil. Biz burada emeğin, alın terinin karşılığının kavgasını veriyoruz. Maalesef bunu yerine getirmeyen belediye yönetimi ise devamlı bu mücadeleyi ve bu süreci farklı bir platforma taşımak istiyor. Kendi haksızlıklarını bastırmak için sanki burada siyasal bir tavır gelişiyormuş gibi kamuoyuna bunu lanse etmeye çalışıyorlar. Kesinlikle doğru bir yaklaşım değildir. Burada arkadaş, çalışan arkadaşlarımızın tek derdi iki seneden beri uygulanmayan toplu sözleşmesinden doğan haklarını almak.
Ne kadar bir işçinin mesela alacağı hakkı ne kadar? İki yıldır.
Ortalama olarak söylüyorum dört milyarla beş milyar arasında değişiyor.
İki yıllık mı toplam?
İki yıllık toplam.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.